Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni bir alım haberinden bahsedeceğim. Bu tarz alımları kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda danışmanlık hizmetimiz de mevcut. Hizmet hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlarımız güncel bilgi seli Instagram adresimize mesaj atabilirler. Şimdi alımın detaylarına geçelim. Arkadaşlar burası güncel bilgi seli nokta com bizim web sitemiz. İlanlarımızı web sitemiz üzerinden de paylaşıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu alımın Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın sözleşmeli personel alımıdır. iki Ocak on altı Ocak tarihleri arasında başvuruları vardır. Burada destek personeli olarak aşçı, destek personeli olarak garson, daha sonrasında bulaşıkçı ve temizlik görevlisi olmak üzere toplamda on kişilik bir sözleşmeli personel alımı vardır. Peki kimler başvurabiliyor arkadaşlar? Ee, burada destek aş-, aşçı olarak arkadaşlar erkek kadın başvurabiliyorsunuz. Kadın erkek yine aynı şekilde üç kişilik bir alımı var. Burada başvurulabiliyor. Ee, bu bulaşıkçı için arkadaşlar sadece erkek adaylar başvurabiliyor. Temizlik görevlisi için kadın erkek olarak paylaşımlar yapılabiliyor arkadaşlar. Askerlikle ilişkinizin olmaması gerekiyor. Daha sonrasında burada P doksan dört puanı yani orta öğretim puanı esas alınıyor arkadaşlar. Burada aşçılık için e, lise ve dengi mezun olmanız gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı. E, burada aşçı ustalık belgesine sahip olmak veya mesleki eğitim merkezlerinin yiyecek içecek hizmetleri alanının aşçılık dalından veya mesleki ve teknik Anadolu liselerinin yiyecek içecek hizmetleri alanından mutfak aşçılık dalından mezun olmanız gerekiyor. otuz beş yaş şartı var. En az altmış puan almanız gerekiyor. En az iki yılda burada tecrübeli olarak çalıştığınızı kanıtlamanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında garson alımı için de arkadaşlar e, ortaöğretim kurumlarından lise ve dengi mezun olmak, garsonluk iş koluyla ilgili kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler veya üniversiteler tarafından onaylı sertifika ya da ustalık veya kalfalık belgesine sahip olduğunuzu belgelendirmeniz gerekiyor. Veya da mesleki eğitim merkezlerinin yiyecek içecek hizmetleri alanının servis dalından veya mesleki ve teknik Anadolu liselerinin yiyecek içecek hizmetleri alanının servis dalından mücret, e, mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Daha sonrasında en az altmış puan almış olmanız gerekiyor ve en az bir yıl garsonluk e, alanında çalıştığınızı belgelendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buralarda vardiyalı sistemler var. E, vardiyalı sistemlerin iyi tarafı, kendiniz eğer okuyorsanız e, mesai saatlerinizi ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Böyle bir avantaj sağlıyor. E, aynı zamanda da işte mesaili sistemlerde, e, böyle vardiyalı sistemlerde mesai yapıp daha fazla ücret alma gibi de durumlar olabiliyor arkadaşlar. Hani kesin diye söylemiyorum ama e, bu şekilde fazla mesai yapıp ücret alanlar olabiliyor. E, bulaşıkçı arkadaşlar var burada alımı. Herhangi bir liseden mezun olmanız yeterli. E, otuz beş yaş şartı var. En az elli beş puan almış olmanız gerekiyor ve ihtiyaç halinde vardiyalı çalışmaya düzene uyum sağlamanız gerekiyor.
Daha sonrasında burada atanmaya kazanan adaylar başkanlığımız yemekhanesi, kafe, kafeterya ve çay ocaklarında bulaşık yıkama hizmetlerini yere getirmek üzere istihdam edilecek olup atanmaya kazanan adaylardan görevini yapmasına engel olacak bir solunum yolu hastalığı, cilt hastalığı, ortopedik rahatsızlıkları bulunmadığı ile ilgili sağlık raporu isteniyor. E, temizlik görevlisi alım, alımı var arkadaşlar. En az yine lise mezunu istiyor. Yani burada e, lise ve denge mezunu olmanız gerekiyor. otuz beş yaş şartı var. elli beş en az puan almanız gerekiyor ve en az bir yıl e, bu alanla ilgili e, çalışmış olmanız gerekiyor. Yine ihtiyaç halinde vardiyalı çalışma düzenine de uyum sağlamanız gerekiyor. Gerekli işte sağlık raporunuzun bulunması gerekiyor. Başvuru şekli olarak arkadaşlar kariyer kapısı üzerinden e, başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Detaylı kılavuzu buraya bıraktım. İncelemek isteyenler inceleyebilir. Yine iletişim bilgilerini de buraya bıraktım. Aklına takılan soruları kurumun kendisine de sorarak yanıt alabilirler. Bizlere de tabii ki yorum yaparak e, alım hakkında e, detay alabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.